iki sıfır iki dört L G S tayfan, macera başlıyor, bu da yeni sayfan. Tüm kaygıları sil at kafadan, hiper zeka seni sıyıracak aradan. Ders çalışma isteğim yok saçma, oyun oynamak istiyorum yapma. İmkansız çalışmadan yapmak, dersi derste dinle gel de kanka. Hiper zeka bu kapıların anahtarı, hem konu anlatım hem soru bankası.
Herkese merhaba sevgili dostlarım. Ben Deniz Çopur hocanız ve bugün Hiper Zeka kanalında beşinci sınıf konu anlatım serimize son hız devam ediyoruz. Bir önceki bölümümüzde giriş yapıp doğru nedir, ışın nedir, doğru parçası nedir bunlardan bahsetmiştik. Bugün ise gerçekten önemli bir kazanıma daha giriyoruz. Kesişen doğrular, paralel doğrular, dik kesişen doğrular gibi birçok konu başlığını bugün sizlerle beraber işliyor olacağız sevgili arkadaşlarım. Hemen giriş yapalım. Ne diyoruz? Klasik girişimizi bir yapalım. Elimizde kalem, önümüzde Hiper Zeka Soru Bankası. Ne diyoruz? Gelsin sorular. Şimdi arkadaşım ilk başlığımız ne? Kesişen doğru. Diyor ki bir tane ortak noktası olan doğrulara biz kesişen doğru diyoruz arkadaşlar. Bakın burada iki tane doğrumuz var. Bu doğrularımızın bir noktada kesişmesiyle elde etmiş olduğumuz bu görüntüye, bu şekli biz kesişen doğrular diyoruz. Doğrularımızı şöyle düşünün arkadaşlar. Bu bir doğru, işte bu bir doğru. Bunlar herhangi bir şekilde kesişiyor. Bir noktada kesişiyor. Bir noktada kesişmesi ile elde edildiğimiz bu görüntüye, bu şekli biz kesişen doğrular diyebiliriz. Bakın burada K ve L noktaları kesişme noktasıdır diyor. Çünkü bu iki doğrumuz K ve L noktalarına kesiştiği için biz buralara kesişme noktası diyebiliriz. Tamam. Geldik ikinci maddemize, ikinci kuralımıza. Önemli bir kural ne diyor? Diyor ki dik kesişen doğrular, bu daha önemli bizim için. Birbirine doksan derecelik açı oluşturacak şekilde kesen doğrulara dik kesişen doğrular denir diyoruz. Arkadaşlar burada genelde bizim elde etmeye çalıştığımız şeklimiz ne biliyor musunuz? Bir T harfi. Bakın şöyle şekli biraz daha <laughs> güzel göstereyim. Bir T harfi elde etmeye çalışıyoruz. Bir T harfini elde edecek şekilde bir görüntü oluşursa biz buna diyoruz ki dik kesişen doğrular. doksan derecelik açıyla gelmesi lazım bu doğrularımızın. Şekle baktığınız zaman bakın burada bir doksan derecelik açıyla iki tane doğrumuz dik bir şekilde kesişmiş. Yine aynı şekilde doksan derecelik bir açıyla dik bir şekilde kesişmiş bu iki doğrumuz. Bu iki doğrumuzu biz dik olduğu zaman sembolize olarak nasıl gösteriyoruz? Ben az önce size ne dedim? Bir T harfi elde etmemiz lazım demedim mi? Arkadaşlar bir ters T oluşturduğumuz zaman bu da sembol halidir. Diyoruz ki A B doğrusuyla C D doğrusu birbirine diktir. Bu diklik sembolüdür. Bunu unutmayın. T ters T harfi bizim için diklik sembolüdür. Ve bu aynı zamanda oradaki açının doksan derece olduğunu da bizlere gösterir arkadaşlar. Dik doğruların oluşturduğu açılar doksan derecedir. Bunu unutmayalım. T harfini elde ediyoruz. Molaya mola istiyoruz. <laughs> Mola istiyoruz. Bu harfimiz, bu şeklimiz oluştuğunda bilin ki doğrularımız dik kesişmiştir. doksan derece olması gerekiyor. Üçüncü Doğrumuz ise arkadaşlar paralel doğrular. Hocam bu paralel doğrular ne? Birbirine olan uzaklıkları her yerde aynı olan ve hiçbir noktada birbiriyle kesişmeyen doğrulara biz paralel doğrular diyoruz. Bakın bu iki tane doğrumuzu düşünün. Bunlar böyle sonsuza kadar gitsinler arkadaşım, birbiriyle hiçbir şekilde kesişmiyorlar. İlla böyle olmasına gerek yok. Yani bu şekilde de bir görüntü oluşabilir. Biz bu şekilde doğrularımızın kesinlikle birbiriyle kesişmeme durumu oluştuğunda diyoruz ki bu doğrularımız birbiriyle paraleldir. Paralelliğin sembolü şu arkadaşlar. Bakın burada iki tane böyle hafif yatay doğrumuzun, doğru parçamızın gösterilmesiyle oluşan şeklimize biz paralellik sembolü diyoruz. Bu paralellik sembolüdür. Birbirine paralel olan doğruları E ve F ifade edip ortaya paralel sembolünü yerleştiriyoruz. Bitiriyoruz. Paralellik sembolünü unutmayın. Bu bizim için paralellik sembolüdür. Yukarıda belirttiğimiz diklik sembolü bu şeklimizde bizim için paralellik sembolüdür. Kesinlikle kesinlikle birbiriyle kesişmeyen ve sonsuza kadar bu şekilde ilerleyen doğrulara biz paralel doğrular deriz. Unutma, kesişmeyecek. Hiçbir şekilde kesişmeyecek. Son bir bilgimiz kaldı. Son bilgimize ne arkadaşlar? Çakışık doğrular. Hocam bu çakışık dediğimiz doğrular nedir ya dediğiniz zaman da tanımı bir okuyalım. Bütün noktaları ortak olan doğrulara çakışık doğrular denir. Bakın arkadaşlar, iki tane doğrunun aslında üst üste gelmesi diyebiliriz biz. İki tane doğru üst üste geldiğinde bunlar çakışık doğru olmuş olacaktır. D ve E doğrusu üst üste gelmiştir. Buna göre D ve E doğruları çakışıktır diyebiliriz. Çakışık doğrular için özel bir sembolüm yok. Sadece ifade edilen metni ve tanımı bilin yeterli. Geçelim bir pekiştirme kısmına, hadi bir geçelim bakalım ne diyor. Aşağıda kare zemine çizilmiş olan doğrulara göre aşağıdakilere D ya da Y harfi yazarak doğru olanlara D, yanlış olanlara Y harfini yazın diyor. Diyor ki A ve B, bakın şuradaki A ve B birbirine paraleldir diyor. Kesinlikle doğru. Yatayda baktığımız zaman arkadaşlar bunlar sonsuza kadar gitsinler. Birbiriyle hiçbir şekilde kesişmezler. B ve C, bakın B nerede? Burada. B ve C birbirini dik keser diyor. Arkadaşım şöyle bir T harfi yok ki arkadaşlar. Böyle bir T harfi oluşuyor mu? Ben zannetmiyorum böyle bir T harfi oluştuğunu. Bunlar birbirini dik kesmiyordur. Bunlar birbiriyle kesişiyordur. Bakın dik kesişmek ayrı. Dik kesişmede elde edeceğimiz şeklimiz bir T şekli olmasıdır lazım. Bakın bu böyle yatayda olabilir, çapraz da olabilir. Yeter ki T harfini elde etmeye çalışın. Ama B ve C'ye baktığımız zaman biz burada bir T harfi göremiyoruz. Bir doksan derece göremiyoruz. Bir diklik göremiyoruz. Yanlıştır. B ile D, bakın B ile D arkadaşlar, B ile D kesişmiş. Nasıl paralel olsun? Paralel doğrular birbiriyle kesişmeyen doğrulardı. C ile D, bakalım C ile D birbiriyle paraleldir diyor. Hayır arkadaşım. C'yi böyle uzatmaya devam et. D'yi de böyle uzatmaya devam et. Bunlar bir noktada kesişirler. O yüzden paralel değildir. Paralel doğrular birbiriyle kesişmeyen doğrulardır. Unutmayalım bunu. A ile D, hemen şöyle ifademizi düzenleyelim. A ile D, evet A ile D birbiriyle dik kesişir diyor. Arkadaşım bak şöyle uzattığımız zaman Böyle uzattığımız zaman burada bir doksan derecelik açı oluşuyor ve birbirini dik kesiyor. T harfini elde ediyoruz. T harfini elde ediyorsak A ile D birbirini dik kesiyordur diyeceğiz. A ile C birbirini dik kesiyordur diyor. Hayır arkadaşım, A ile C birbirini dik kesmiyor. Sadece bir noktada kesişiyorlardır. Bu da bizim için yanlış bir ifadedir dedik. Diğer sayfamıza geçtik. Bakalım diğer sayfamıza bizlere ne diyor, ne veriyor, ne istiyor arkadaşlar? Pekiştirmeye devam ediyoruz. Sorularımızı çözmeye devam ediyoruz. Diyor ki bize aşağıda kareli zemine çizilmiş olan doğruların birbirine göre durumlarını belirleyerek boşluklara paralellik veya diklik sembollerinden uygun olanlarını yerleştirelim. Bakın B ile D, bakın D burada, B burada. Arkadaşlar bunlar birbiriyle hiçbir şekilde kesişmeyeceklerdir. Çünkü bunlar yatayda birbiriyle kesişmeyecek şekilde ilerliyorlar. Bunlar birbirine paraleldir diyebiliriz. B ile F. Nerede bakayım? B burada. B'yi uzat arkadaşım. Bak B'yi uzatıyoruz, uzatıyoruz, uzatıyoruz. F'yi de uzatabiliriz aynı şekilde. Bunlar birbirini dik kesmiştir. Bunlar birbirini dik kestiği, kestiği için arkadaşlar biz buraya diklik sembolünü yazabiliriz. B ile F birbirini dik keser. A ile E. Bakın A ile E. Hocam A ile E. Sayalım mı şurayı? bir, iki birim, bir, iki birim. ikiye iki. Peki E'yi sayalım arkadaşlar. bir, iki, üç birim, bir, iki, üç birim. üçe üç, ikiye iki. Bunlar birbiriyle kesinlikle kesişmezler. Bunlar birbiri ile paraleldir diyebiliriz. Devam ediyoruz. Şuradaki böyle yazmış olduklarımızı bir silelim. Bize bir alan oluşsun. Diyor ki D ile F. Bakın şurada F'yi uzatıyoruz. F'yi uzattık. D'yi de uzattık. Al sana T harfi arkadaşım. Bak burada bas bas bağırıyor. Diyor ki biz dik kesişiyoruz diyor. D ile F birbirini dik keser. Aynı şekilde C ile D. Bak C'yi uzatıyoruz. Uzattık uzattık. D'yi de uzattık hocam. Arkadaşım aynı T harfini elde ettik. Bunlar birbirini dik kesti. C ile D birbirini dik keser diyoruz. Son olarak son olarak bakıyoruz. Hangisine bakıyoruz? C ile F. Arkadaşlar C ile F birbiriyle hiçbir şekilde kesişmeyecekleri için bunlar birbirine paraleldir diyebiliriz ve altıncı sorumuzdaki pekiştireçi bitirdik. Geldik yediye. Bakalım yedinci sorumuz bizlere ne diyor, ne vermiş, ne istiyor? Güzel bir soru kalıbı, çözerek ilerlemeye devam edelim. Aşağıda kare zeminde verilen doğrularla ilgili soruları cevaplayınız diyor. Birbirine paralel olan doğrular hangisi? Arkadaşlar bakın C ile D birbirine paralel. C ile D birbirine paralel, birbiriyle hiçbir şekilde kesişmez. Aynı şekilde A ile B birbiriyle paralel, A ile B birbiriyle paraleldir. Sembolize olarak ifade edebiliriz. Birbiriyle dik kesişen doğrular. Bakın A ile C birbiriyle dik kesişir. Hemen yazalım A ile C. Aynı şekilde A ile D birbiriyle dik kesişir. A ile D birbiriyle dik kesişir. Aynısı B için de geçerli. B ile C birbiriyle dik kesişir ve B ile D de birbiri ile dik kesişir diyebiliriz. Olayı bitirdik sevgili arkadaşlar. Birbiriyle kesişen doğrular hangisidir? Dik kesişenler hariç diyor. Dikleri yukarıda yazdık zaten. Kesişmesi lazım. Arkadaşım bak, E ile D bir noktada kesişmiş. D ve E birbiri ile bir noktada kesişmiş. Başka kesişenler var mı hocam? Var arkadaşım. Bak buradaki E B ile de kesişmiş. Aynı şekilde B ve E de birbiri ile kesişmiştir diyebiliriz. Aynı şekilde bak burada E'yi uzat arkadaşım, C'yi de uzat. Sonuçta bunlar bir doğru değil mi? Sonsuza kadar gidiyorlar. C ve E de bir noktada kesişiyor. Aynı zamanda arkadaşım şuradaki E'yi uzatmaya devam et. A'da da bir noktada kesişiyor. Diyeceğiz ki E ve A da bir noktada kesişebilir diyebiliriz. Olayımızı bitirdik. Bu sayfadaki son sorumuzu çözüyoruz. Ardından testlere dalacağız ya. Testlerdeki sorularımıza geçeceğiz. Kazanım sorularımıza geçeceğiz. Bir de onları çözeceğiz. Ne anlatıyor bir bakalım önce, değil mi? Şimdi geliyoruz sekizinci pekiştiriyorum bölümüne. Aşağıda kareli zeminde verilen A B ile E F birbirine dik. Bak A B ile E F birbirine dik. O zaman hemen bir tane çizelim mi? Hocam şuraya bir tane A B doğrusu çizelim. Bu arada efsane çizdim ha, acayip iyi oldu. Dur. Buraya A yazalım, buraya B yazalım. Mükemmel çizmemden sonra. A B ile E F birbirine dik. Şuradan da bir tane E F çizelim arkadaşlar. Çok önemli mi? Değil. Öbür tarafa da çizebilirsin. Şuraya da bir biz hemen E F çizelim. E F de bizim için arkadaşlar birbirini dik kesen doğrular. Tamam. Geliyorum. Diyor ki E F ile C D birbirine paralel. E F'ye paralel bir doğru çizelim şuraya. Bakın çiziyorum. E F'ye paralel bir doğru çiziyorum. Bu doğrumuz da ne? C D doğrusu. Hemen C D doğrusunu da çizdik. Bu tamam. Bu tamam. Son bir kısım kaldı. C D ile G H birbirine dik. C D ile G H birbirine dik olduğu için de arkadaşlar şuradan bir dik olabilecek şekilde bir, ah bunu çok güzel çizemedik. Dur biraz daha güzel çizeceğiz. Başaracağız ya. Şöyle çizdik. Evet başardık. Burası da arkadaşım G ve H olarak adlandırabiliriz. İstediklerimizi elde ettik. Tamam. Ne diyor? Yandaki soruya göre, yani yandaki çizdiğimiz şekle göre A B ile, bakın şuradaki A B ile A B ile C D birbirini dik keser. Bu kadar. Sadece senden dik mi paralel mi bunu istiyor. E F ile E F ile G H birbirini dik keser. Buraya diklik sembolünü yazıyoruz. A B ile G H birbirine paralel, birbirini hiçbir zaman kesmezler diyebiliriz. Ve geçelim testimize. Bakalım testteki sorularımız bizleri nasıl karşılıyor? Geldik sayfa on altıya. Bir açalım bakalım sayfa on altıyı. Testlerimizi bir çözmeye başlayalım. Biliyorsun ikili ikili gideceğim. Bana bir daha bunu tekrarlatma arkadaşım.
biri çözeceğim, dördü çözeceğim, ikiyi beşi çözeceğim, üçü altıyı çözeceğim. İşte böyle yan yana gideceğiz. Hazırsan bir ile başlıyoruz. Ne diyor birinci soru? Yukarıda verilen doğrularla ilgili aşağıdakilerin hangisi doğrudur? Bunlar birbirine paraleldir. Bunlar birbirine dik keser. Kesişen doğrular çakışan doğrulardır. Arkadaşlar bunlar birbirine paralel değildir. Zaten baktığımız zaman aynı bir şekilde yönde hareket etmeleri gerekiyor. Öyle bir ifade yok arkadaşlar. Bunlar dik kesişmez. Bunlar sadece ve sadece kesişir. Şöyle uzattığım zaman, bunu da böyle uzattığım zaman bunlar bir noktada kesişirler. Biz birinci sorumuza sadece ve sadece kesişen doğru diyebiliriz. Dörde geldik. Aşağıda kağıt üzerine D doğrusu A, B, C, D, E noktaları çizilmiştir. Hangi noktalardan geçen doğru D doğrusuna paralel olacaktır? Arkadaşlar D doğrusuna paralel. Bak şurada iki tane noktamız var. Sen şunu yapabilirsin. Hocam bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bak burası altı. Aynı şekilde bir, iki, üç, dört. Hocam dörde altılık bir aslında paralellik oluşturan doğrumuz var. Direkt cevap üzerinden ilerleyeceğim. bir, iki, üç, bir, iki. dörde altının yarısı ikiye üç. A ile D'yi birleştirdiğimiz zaman paralel bir doğru çizmiş olurum. Unutma, uzunluklarımız birbiriyle birbiriyle orantılı olması gerekiyor. dörde altı, ikiye üç. Bak bitti. Aynı şekilde arkadaşım. Mesela iki katını alıp sekize on ikide diyebilirsin. sekize on ikilik de bir aynı yöndeki bir doğru bizim için birbirine paraleldir diyebiliriz. Geldik ikinci ve beşinci sorumuza. İkinci ve beşinci sorularımıza bakalım. Ne diyor bir onları şöyle güzelce çözelim. İkinci sorumuzdayız. Aşağıdaki görsellerden hangisi paralel doğru parçasına uygun değildir? Arkadaşlar bunlar paralel. Tren rayları karşılıklı olarak bakın. Yani şunu böyle uzattık, bunu böyle uzattık. Karşılıklı gittiği için birbirine paralel. Tahtanın karşılıklı kenarları birbirine paralel. Makasın Allah'ını seversen neresi paralel ya? Kapandığı an birleşiyor, kesişiyor zaten bunlar. D şıkkındaki makasımız paralel doğrular değildir. Geldik beşe. Yukarıdaki kareli, kareli kağıtta verilen noktalardan hangi ikisinin birleşmesiyle oluşan doğru parçası E doğrusuna dik olur? Dik olabilmesi için T'yi oluşturacağız. T şeklini oluşturacağız. Ve indirdiğimiz doğru ya da doğru parçası doksan derecelik bir açı oluşturması lazım. Bakın arkadaşlar biz burada A ile C'yi birleştirdiğimiz zaman oluşan şeklimiz bir diklik oluşacaktır. Beşinci sorumuzun doğru cevabı A şıkkıdır dedik. üçe ve altıya geçelim. Hemen üçüncü ve altıncı sorularımıza bir bakalım. Ne diyor bizlere? Diyor ki üçüncü soru. Şekildeki kareli kağıtta çizilmiş olan A, B, C ve D doğrularından hangisi birbirini kesmez? Hangisi birbirine paraleldir diyor. Şu an var ya inanılmaz şekilde diyor ki içimdeki bir ses ya A ve D'ye bir bak diyor ya. Bir bakalım ya.
Bakalım mı? Hadi bakıyoruz sevgili arkadaşlar. Burada baktığımız zaman elde edeceğimiz bak bir, iki burası iki, bir, iki burası iki. Tamam. Buraya devam ediyorum. bir, iki, üç burası üç, bir, iki, üç. Tamam. Bak arkadaşım tam istediğimiz gibi oldu. Buradaki değerlerimiz birbiriyle orantılı. Yönlerimize baktığımız zaman nasıl gidiyor arkadaşım? Paralel gidiyor. Paralel gittiği için A ile D birbirine paraleldir. Birbirini kesmez. Geldik altıncı soruya. Yukarıdaki şekilde A noktasıyla hangi nokta birleştirilirse D doğrusuna dik bir doğru parçası çizilmiş olur. Arkadaşlar bak A'yı böyle uzat, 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 dik bir şekilde uzat. Geldiğimiz harf hangisi? S harfi olduğuna göre S ile beraber bir T harfi oluşturuyoruz arkadaşlar ve dikliği elde etmiş oluyoruz. Hemen diğer sayfamıza geçelim. Diğer sayfamızda bizi bekleyen sorularımız var. Onları da çözüyoruz. Olayımızı bitiriyoruz. Yedinci sorumuzdayız. Diyor ki K L doğru parçası ile M N doğru parçası birbirine paraleldir. Bunu sembol olarak nasıl göstereceğiz? Arkadaşlar birçok öğrencimiz atlıyor. Hocam paralel demiş diyor. K L M N cevap A. Ya atlama, sazanlık yapma arkadaşım. Doğru parçası doğru parçası köşeli parantezli olarak yazmak zorundasın. O yüzden K L doğru parçası M N doğru parçası birbirine paraleldir deyip B şıkkını işaretleyebiliriz. onuncu sorumuz. Yukarıda kareli zeminde verilen doğrularla ilgili aşağıdakilerden kaç tanesi doğrudur? A ile D doğruları çakışıktır. Bakın arkadaşlar A'yı uzattığımız zaman D'yi de uzattığımız zaman bunlar üst üste geliyor. E o zaman bunlar birbiriyle çakışıktır. Bir doğru. B ile E bakalım B ile E paraleldir diyor. Hemen sayalım mı? bir, iki bakın burası iki birim. bir, iki, iki birim. Yönlerimiz aynı da acaba uzunluklarımız orantılı mı? Ona bakıyoruz şimdi biz. Olayı böyle değerlendiriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Eğer burası da beş ise işimiz çözüldü. bir, iki, üç, dört, beş. beşe beş o zaman paraleldir. Bir sıkıntımız yok. beşe altı olsaydı değişirdi dengeler. C ile A doğruları dik kesişir. Evet C'yi uzattık. A'yı uzattık. Bir T harfini elde ediyoruz. Dik kesişir. Doğru. B ile C bir noktada bakın. B ile C bir noktada kesişir. Bu da doğru arkadaşım. Buna göre bir, iki, üç, dört hepsine doğru diyebiliriz. sekizinci sorumuza bir geçelim. Hemen şöyle biraz daha aşağı iniyoruz. Evet sekiz ve on biri çözebileceğiz. İki sorumuz da gözüküyor bence. Gayet iyi. Kareli zeminde verilen doğrulara göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Bakın diyor ki A ile E, A ile E birbirini dik keser. Hayır arkadaşım T harfi oluşmuyor ya. doksan derecelik bir açı oluşmuyor. A yanlış. B ile D. Bakın B ile D birbirini dik keser diyor. Ki, tabii ki dik keser. B şıkkımız doğrudur. on birinci sorumuz aşağıda verilen harflerden hangisi hem dik hem de paralel doğrulara örnek vardır diyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar burada L'de diklik var. Doğru. A'da kesişen doğrular var. Diklik yok. N'ye baktığımız zaman paralellik var ama dik kesme yok. Ama F'ye baktığımız bakın baktığımız zaman şuralar paralel. Burada aynı zamanda bir dik kesme olduğu için on birinci sorumuzdaki F harfi Hem paralel hem de dik doğru parçalarına bir örnektir diyebiliriz. Geldik son iki sorumuza. Aşağıdaki seçeneklerin hangisi dik kesişir diyor. Dik kesişmesi için T harfi doksan derecelik açı olacak. Arkadaşım D zaten paralel. İlk onu elemen lazım. Arkadaşlar C'yi uzatalım mı? Bak uzat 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 uzat. Burada bir T harfi oluştu mu? Oluştu. Bir doksan derecelik açı var mı? Var. Buna göre dokuzuncu sorumuz bizim için cevaptır. on ikinci sorumuzda bakıyoruz. Her bir noktası ortak olan iki doğruya, her bir noktası ortak. Bakın her, her bir şey ortak ya. Bunlar birbiriyle üst üste gelmiştir. Bunlar birbiriyle çakışık doğrulardır diyebiliriz. Ve on ikinci sorumuzu da bu haliyle bitirmiş, çözmüş olduk. Kalemimizi bırakabiliriz artık sevgili dostlarım. Evet sevgili dostlarım, bugün beşinci sınıf matematik konu anlatım serimizdeki ikinci bölümümüzü de tamamlamış olduk. Doğru parçasını anlattık. Bir önceki bölümümüzde ışını anlattık, doğruyu anlattık. Bugün de doğruları kesiştirdik, paralel hale getirdik, dik kesiştirdik, çakışık hale getirdik. Birçok kazanımı ve yapıyı sizlerle beraber paylaşmış ve çözmüş olduk diyelim ve bitişe geçelim. Bu videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın diyor. Bir başka konu anlatım, anlatım ve soru çözüm videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Sağlıcakla kalın sevgili dostlar.